Günümüz insanı doğal olarak çok çabuk tedavi almak istiyor. Acı çekmek istemiyor. Bu beklentileri de karşılamak bir yerde hekimlerin görevi. Bu konuda hekimlerin en büyük yardımcısı tabii ki gelişen teknoloji oluyor. İster kötü huylu diye tarif ettiğimiz kanser hastalıkları olsun, isterse erkeklerin büyük korkularından bir tanesi olan prostat büyümesi gibi problemlerin hepsinde teknolojinin yardımıyla hızlı ve etkin çözümler buluyoruz. Robotik cerrahi bugün için prostat kanserinin tedavisinde özellikle orta yüksek risk grubunda önemli bir tedavi aracı. Ama yeni gelişen teknolojilerle beraber elektrik akımı kullanarak da prostat kanserini, prostatın içerisinde sınırlı kanseri düşük orta risk grubunda tedavi etmemiz de mümkün. Özel bir elektrik akımı vererek kanser hücrelerinin hücre çeperlerinde geçiş yerleri oluşmasını sağlıyor bu teknoloji ve böylece hücrenin içindeki mineraller ve diğer önemli proteinlerin dengesini bozuyor. Hücre kendi kendini bir yerde öldürüyor elektrik akımından sonra. Böylece tedaviyi çok kolay bir şekliyle, minimal riskle, minimal hemen hemen hiç yan etkiyle yapmamız mümkün. Tabii ki seçilmiş hastalarda.